Bugün gelirken yolda özellikle şu anda Alanya'dan bizi izleyen çok sevdiğim Avşar Halil abim var. Bana dedi o yayladan bir kaval çaldır dedi. Şuradan şu sürü longurdak sesinde bir dörtlük çal da ona.
Tamam çalayım.
Ha, çal.
Çalayım bir barak havası çalayım abime buradan.
Ay canını seveyim. Evet, bu Avşar Halil abime gelsin Alanya'da. İşlek Temizlik Şirketi'nde oradaki patronumuza da. Diline sağlık. Halil
Buradan bütün bu hayvancılıkla, koyunculukla uğraşan, çiftçilikle uğraşan, bu doğal hayatta yaşamak isteyen bütün güzel kardeşlerime, Türkiye'nin her yerine saygı ve selamlarımı sunuyorum.
biz alacaklıyız senden. Sen burada ne güzel burada yayla sen de biz.
Bu işin bir güzel meslek olduğunu herkese her zaman söylüyorum. Peygamber mesleği olduğunu, bereketli bir meslek olduğunu, sağlıklı, sıhhatli yaşam açısından güzel bir meslek olduğunu.
Şimdi ben iyi bir konuya temas etti Seydihan abim. Şimdi insanlar o kadar mutsuz ki adamlar 5+1 evde oturuyor. Son model arabası var, işi var, maaşı var. Elini ılıktan soğuğa tuvalette bile affeden sıcak suyu var. Ama hala mutlu değil. Ama bak Seydihan abim doğal ortamda böyle çadırda yaşıyor. Sürülerle hayvancılık yapıyor. Ne kadar mutlu ve huzurlu. Allah'ım herkese de bu huzuru nasip etsin.
Evet, amin inşallah.
Gerçekten şu hava mis gibi şu anda küfül küfül esiyor. Saat 9.30-10 oldu. Ay bak üşüyoruz. Bak tüyler diken diken oldu. Biz fazla hayvanları rahatsız etmeyelim. Burada sürü sulansın. Daha sonra çekimlere devam edeceğiz.
Evet.
Bir de orada merkep de var.
Evet, şimdi hayvancılıkta bu olmazsa olmaz. Oğlum Mıstık, Mustafa.
Mustafa arabaya biniyorlar. Mustafa Geke.
Olmazsa olmaz şimdi. Şimdiki çobanlık eskiki gibi değil Sait Hocam. Eskiden bir çökelik dürümüyle 40 gün kayanın elinde davar yayıyorduk biz. Şimdi öyle değil. Bu görmüş olduğun çobanların bu çok abur merkebin heybesinde cikilotası var, şekeri var, internet kullanacak, güneş enerjisi paneli var,
Abo sosyetik çoban olmuş şimdi ya.
2000 TL'lik telefonu var. Hepsi, hep bunlar asri çobanlar öyle.
Abo. İşte yeni çağdaş sosyal medya <laughs> bak ta bu dağlara da gelmiş.
Tabii tabii.
Ne güzel. İzlemede kalın değerli dostlar. Biz böyle mekana doğru geçiyoruz. Hayvanları da fazla rahatsız etmeyelim. Onlar da dağdan yaylalar dolaştı geldiler. Şurada güzelce suyunu da içip istirahate çekilsinler. Ki sütler ne zaman sağlıyor abi?
Sütler şimdi biraz sonra sağılır. Ondan sonra işte öğleden sonra peynire dönüşür.
Hah.
Peynir olur, yapılır.
O aşamalardan da sizlere aktaracağız. İnşallah bak burada da tokuşuyorlar. Ökkeşenmiş şunları çek bakalım şuna bak, kaçırdın. Evet. Öyle. Tabii karnı doyunca hayvanlar neyse şakalaşıyorlar. İzlemede kalın değerli dostlar. Serüven devam ediyor.